Şoförlerin çoğu parça çalışıyor. Çünkü büyük araçları doldurmak kolay olmuyor artık. Kesinlikle %5 veya %10'un üzerinde bir komisyon almıyoruz. Ama dedim ya, burada 455 tane nakliyeci var. Öyle arkadaşlar var ki ve bu yükün yarısını almaya çalışan arkadaşlar var. Yaklaşık 2 yıldır falan kamyoncu para kazanmıyor. Niye kazanmıyor? Şu anda girdiler çok yüksek. Özellikle mazot fiyatı oldukça yüksek. Birinci ayın başından itibaren diyeyim %100 nakliyelere zam geldi.
Bugünkü konuğumuz AR Nakliyat firmasından Sayın Hasan Savkar. Hasan Bey senelerdir bu sektöre hizmet eden bir kişi. Değişik pozisyonlarda, değişik şekillerde hizmet üretti. Sektörün her noktasında her türlü sıkıntıya vakıf bir insan. Tecrübesinden yararlanarak bir de ona soralım dedik.
Doğrudur.
Kendisi lojistik üstünde de bir takım Ankara'da faaliyetlerde bulunuyor ve camiayı da çok yakından tanıyor. Hasan Bey, size soralım.
Firmamız 1982'den beri bu sektörün içinde bana ait olarak. Rahmetli babam 1974'te nakliye sektörüne girmiş. 74'te Acar Nakliyat'ın ortağı olarak bu işe başlamış. Sonra daha sonralarda işte 82'lerde kendi firmamızı kurduk. Sitelerdeydik o zaman. O tarihten beri de nakliye sektörü yaklaşık 40 yıl oldu. 40 yıldır nakliyeciyiz. Nakliyeciyiz derken her türlü yerinde bulunduk bunun. Öncelikle zamanda tırlarımız vardı. 10-12 tane tırımız vardı. Kamyoncu şoför arkadaşları çalıştırıyorduk. Sonra zaman içinde bunları tamamen diskalifiye ettik. Çünkü çok bir yararını görmediğimiz için tırlarımızı sattık. Şu anda nakliye lojistik merkezinde nakliye firması olarak, komisyoncu nakliyeci olarak çalışıyoruz. Sizi dinliyorum efendim.
Hasan Beyciğim, şimdi değişik şekilde bu sektöre hizmet götüren arkadaşlarımız var. Sizin söylediğiniz gibi bireysel olarak bir kamyonuyla iş yapan arkadaşlar var.
Evet. Kamyoncu arkadaşlar, evet.
Firma statüsü içinde iş yapanlar var. Ondan forwarder olarak iş yapanlar var. Komisyoncu olarak iş yapanlar var. Değişik dediğim gibi statüde çalışan arkadaşlar var. Komisyoncuları bir sorayım. Komisyoncular bu sektörde nasıl iş yapıyorlar? Nedir sizin iş tanımınız? Ne şekilde hizmet götürüyorsunuz?
Şimdi efendim bizim iş tanımımız şöyle. Dediğim gibi 82'den beri 40 yıllık bir müşteri birikimimiz, portföyümüz var. Bu portföyden dolayı çeşitli müşteriler, çeşitli iş dallarında, her türlü iş dalında müşterimiz var. Ankara'nın içinde olsun, Ankara'nın yakın ilçeleri, Koçhisar, Polatlı, efendim Eskişehir, hatta Kırıkkale, buralardaki müşterilerimizi ararlar. Biz genelde nakliyenin iş merkezindeyiz. Her zaman oralarda bulunmak zorundayız. Önce sitelerdeydik, sonra işte Şaşmaz'daydık. Şimdi Şaşmaz'dan nakliye lojistik merkezine taşındık. Burada şoförler bizim bu nakliye lojistik merkezindeki garajımıza günde 1500-1600 araç girer. Tır veya kamyon. Hatta küçük araçlar da bunların içinde. Yani Isuzu, 50NC, iveco. Son zamanlarda sektörde o araçlar da çoğaldı. Çünkü nakliye işleri düştüğü için komple atıyorum işte 25-26 tonluk tır yükünden ziyade şoförlerin çoğu parça çalışıyor. Parça nedir? İşte bir takım koltuktur veya bir tane makinedir. Küçük tip araçlarla bunları çekiyorlar.
Daha kolay iş bulup daha kolay yönleniyorlar. Çünkü büyük araçları doldurmak kolay olmuyor artık. Sektörümüz böyle çalışıyor.
Anladım. Siz buradaki bireysel kamyonculara bir şekilde ulaşıyorsunuz ve iş veriyorsunuz. Kamyoncu...
Kamyoncular zaten dolaşıyor. Pardon, özür diliyorum lafınızı kestim.
Tamam.
Sitemizin içinde dolaşıyor. Burası 455 nakliyeci bir sitenin içindeyiz. Biliyorsunuz zaten siz buraya gelmişsiniz herhalde. 455 tane nakliye firması bir sitenin içindeyiz. Herkesin kendi tabelası var. Tabelaları işleri yazıyoruz. Kamyoncu dolaşıyor. Dönüyor, dönüyor. Burada iş bakıyor. Bulduğu işi kendine uyuyorsa alıyor.
Peki ben şunu sorayım. Bazı kamyoncu arkadaşlar ya biz para kazanamıyoruz, işte komisyoncular bütün parayı kazanıyor, bize para vermiyorlar gibi takım söylemleri de oluyor. Genel olarak bunu söylüyorum.
Evet.
Ankara Lojistik Üssü vesairesi olarak değil. Şunu sorayım size.
Evet.
Burada bir standart var mıdır? Mesela yüke göre bir komisyon miktarı var mı? Faturalandırma nasıl yapılıyor? Aldığınız para, verdiğiniz para belli oluyor mu?
Şimdi efendim şöyle, biz komisyoncular yani bana babadan kalma bir gelenek olarak değil, kesinlikle %5 veya %10'un üzerinde bir komisyon almıyoruz. Ama dedim ya burada 455 tane nakliyeci var. Öyle arkadaşlar var ki verdiği yükün yarısını almaya çalışan arkadaşlar var. Doğrudur yani. Adam atıyorum 2000 lira iş veriyor, bana 500 lira 700 lira komisyon vereceksin gibi rakamlar telaffuz ediyor. Bir de KDV'si bile bunun içinde. Bu rakamlar bayağı yüksek oluyor. Bizim genel alışkanlığımız %5 veya en fazla %10 iyi bir işte, çok paralı bir işte %10'u aşmayacak şekilde komisyon alıyoruz. Ha, şu anda kamyoncu para kazanmıyor. Doğru, yeni değil. Yaklaşık 2 yıldır falan kamyoncu para kazanmıyor. Niye kazanmıyor? Şu anda girdiler çok yüksek. Özellikle mazot fiyatı oldukça yüksek. Bunun dışında tabii arabanın bakımları, yağ giderleri, yağ son 2 ayda 2'ye katlamış vaziyette. Adamın 120 liraya aldığı teneke yağı şu anda 480 lira efendim. Yani ciddi şekilde bir artış var. Bunun yanında mazot aynı şekilde 7 lira 20 kuruştan şu anda 15,5 liraya aştı. Kamyoncu para kazanıyorum zannediyor. Malı sarıyor, yükü yüklüyor, faturasını, irsalesini alıyor, gidiyor faturasını kesiyor, parayı alıyor. Geriye dönüp geldiğinde bir bakıp cebinde para yok. Niye yok? Çünkü mazot çok pahalı. Hepsini egzoza yüklüyor. Yani aldığı parayı şuradan mazot alayım, buradan mazot alayım derken vardığı yerde vardığında maalesef eline çok bir şey de kalmıyor.
Ya bir yağ...
Bu mazot fiyatları özellikle bizim şu son 2 ayda özellikle 12. ayın 31'inden itibaren yapılan zamlar ciddi şekilde sektörümüze darbe vurmuş durumda. Herkes diyor efendim gıdalar da çok pahalı, her şey çok pahalandı. Tabii ki pahalanacak. Niye pahalanacak? Çünkü bunu nakliyeci taşıyor. Adam Antalya'dan domatesi atıyorum toptan 4 liradan alıyor. Bunun üstüne 14 lira nakliye binince Ankara'da veya İstanbul'da vatandaşımız bunu 18-20 liraya yemek zorunda kalıyor. Her şey aynı şekilde. Yani bu suyu da böyle su fiyatları mesela son zamanda çok zamda. Niye? Tamamen mazota gelen şeyler. Çünkü o da nakliyeyle ilgili, dağıtımla ilgili. Adam dükkandan alıyor, bir tane suyu size getiriyor. Eskiden 1 lira para kazanıyordu, yetiyordu. Ama şimdi bu mazot fiyatlarıyla o 1 lira, 2 lira, 3 lira su dağıtım bayisine yetmez ki. Mecburen adam 5-6 lira kar koymak zorunda çünkü mazota veriyor.
Evet, yani mazotta %100'lük bir artıştan, yağda da yaklaşık %400'lük bir artıştan bahsettiniz demin söylediğiniz rakamlarla, onu anlıyorum.
Evet. Evet, evet. Evet. Doğru. Doğru.
Yani
Lastik de aynı şekilde.
lastik de aynı şekilde. Böyle baktığınız zaman hani maliyetler %100'ün çok daha üstünde.
Lastik de %400 artış var efendim. Evet.
Peki nakliye fiyatlarına, navlun fiyatlarına bunu yansıtmak mümkün oluyor mu?
Tabii, tabii.
Ne kadar yansıtılabilir?
Vallahi %100'e yakın yansıttık. Bakın 12. ayın sonunda ya 1. ayın başından itibaren diyeyim %100 nakliyelere zam geldi. Zaten her şeyin fiyatının yükselmesi bunun yüzünden. Her şeyin artması nakliyenin artmasıyla alakalı. Fakat bu %100 de kamyoncu işi kazandırmıyor. Biraz önce bir arkadaşıma, kamyoncu arkadaşıma yük verdim Ağrı Doğu Beyazıt'ta. 14.800 lira nakliye yazdım. Adam oturdu, hesap etti, kitap etti, mazotunu, amortisörünü bıraktı, motoru bıraktı, şoför parasını bıraktı bir kenara. Araba 9.800 lira yakıt yakıyor efendim.
Evet.
1400 kilometre yol gidecek. Yani 14.000 lira çok para geliyor insana ama 9.800 lira yakıt yakınca bir şeye benzemiyor. Ve diyor ki adam, abi ben Ağrı Doğu Beyazıt'tan bir şey bulamam. Ha ya Adana'ya ya Kayseri'ye kadar boş gelmek zorundayım. Onu da kattığında 5-6 milyarda dönüşe mazot yakacak. El elde baş başta yani şu anda durum öyle. Desem ki bir kamyoncu 14.500 liraya 1000 kilometre yol, ooo çok para dersiniz. Alakası yok. Çünkü kazanamıyorlar.
Evet. Peki ne olacak böyle bu şekilde?
Evet.
Kamyoncu, bireysel kamyoncu anladığım kadarıyla daha sıkıntılı. Çünkü firmaları belki fiyatlarını daha güne uygun şekilde güncelleyebiliyorlar.
Seni konuşturacağım.
Maliyetler oranında belki fiyatlarını arttırabiliyorlar lojistik firmaları.
Evet. Sakin. Sakin sakin. Evet.
Ama bireysel kamyoncu da iş daha mı zorlaşıyor?
Evet. Şimdi Nuray Hanım firmaları da kazanıyor efendim. Bakın ben en büyüklerinden bahsedeyim, isim vereyim mi?
Verebilir.
Mesela Borusan. Borusan'ın şu anda kayıtlı 1887 tane aracı var. Borusan'ın şu anda bilançolarına bakın. Bir sene önceki bilançolarına bakın. Bu bırakın 2020'yi, 2019'daki bilançolarına bakın. Yaklaşık 2 trilyon 800 milyar lira zarardalar. Bu 1887 tane tır çalışıyor. Tabii hepsinin şoförü var. Hepsinin ona göre giderleri var. Koca firma 3 trilyon zarar ediyor. Demek büyük firmalar da kazanmıyor. Ama alınmış işler var. Verilen taahhütler var. Bunları yerine getirmek zorundalar. Mecburen çalışıyorlar. Yani adam bir önceki, işte iki önceki mazot fiyatına göre taahhüt vermiş. 6 aylık veya bir yıllık taahhüt vermiş. Şu anda mazotu affedersiniz cebinden koyuyor, cebinden koyuyor ve taşıma yapıyor. Atıyorum işte Kırıkkale'den bu adamların en basit gaz beton çekiyorlar. Şu anda Kırıkkale Bursa fiyatı 120 lira.
Kilo 120 lira. Biz Ankara'da şu anda Bursa'nın fiyatı 240 liraya çıktı. İki katına çıktı. Yani %100 zamlandırdık dedim ya. O dediğim fiyat 6 ay önceki fiyattı.
Evet.
Ama mecburen çekiyorlar. Çünkü bir yıllık taahhüt vermişler.
Evet.
Yani büyük firmalar kesinlikle zarar etmiyorlar. Teker teker de gümlüyorlar zaten. <laughs> Ciddi şekilde piyasada bir kriz var.
Gerçekten.
Evet.
Ama bunun yanı sıra yabancı firmalar da Türkiye'de ciddi şeyler yapıyorlar.
Durum öyle.
Yani lojistik firmalarını satın alıyorlar. Türkiye'de yapılanıyorlar.
Evet.
Bir takım hatta yurt içi taşımaya yönelik de yapılanmaları söz konusu. Buna nasıl bakıyorsun?
Şimdi bu da şöyle efendim, çok ucuz satılıyor. Yani bir büyük koca lojistik firması 500 tane 1000 tane aracı var. Ona göre teşkilatı var, 81 ilde yapılanması var. Fakat adam daraldığından, ödeme yapamadığından çeşitli konulardan 50 trilyonluk malını 10 trilyona veriyor. Tabii ki yabancı lojistik firmaları da bunları kapıyorlar. Yani zaten mal varlığı fazlasıyla karşılıyor. Çok çok kat kat üstünde karşılıyor. Yani şöyle diyeyim, kelepir fiyatına <laughs> kapatıyorlar şirketleri. Durum öyle.
Peki bunu bir tehlike olarak görüyor musunuz?
Tabii, tabii efendim, tabii yani bu her konuda böyle. Yani satılan evlerimiz de böyle, satılan arsalarımız da böyle. İstanbul'da Boğaz'daki 87 yalın 50-60 tanesi şu anda Arapların elinde yani. Niye? Türk vatandaşı yetişemediği için adamlar bastırıyor doları alıyor. Çünkü adam için 1 milyon dolar, 2 milyon dolar para değil. Ama bizim için çok büyük paralar.
Evet.
Şu anda bizim Türk vatandaşında 23 tane yalı kaldı efendim. Haberiniz olsun Boğaz'da. 23 tane yalımız var.
Öyle mi?
Evet.
Peki bu yabancı plakalı kamyonlar için ne diyeceksiniz?
Yabancı plakalı kamyonlar Türkiye'de sadece Kıbrıs plakalılar çalışabiliyor bildiğim kadarıyla.
O Bulgar, Macar, onlar
Diğerleri transit yapıyor. Tamam, transit geçiş yapıyor. Avrupa'dan aldıkları malı Arap ülkelerine yani doğumuza taşıyorlar. Çin'e kadar bu yol uzanıyor. Türkiye'den transit geçiş yapıyor. Burada mazot bile almıyorlar. Türkiye'den mazot bile, en son mazotu Bulgar'da dolduruyor. Türkiye'ye çıktıktan sonra, sınırı Doğu Beyazıt'tan çıktıktan sonra da İran'da, Irak'ta, oralarda mazot alıp gidiyor. Yani Türkiye'de çok bir şeyleri yok. Yemek de yemiyorlar, mazot da almıyorlar. Onlar transit geçiyor.
ceza da yemiyorlar,
Ceza yiyorlardır da onlar da ödemiyorlar zaten. Yabancı plakaya kesilen ceza ne olacak?
ödemiyorlar. Nerede bulacaklar, nerede alacaklar?
Yani onlar da ödenmiyor.
Ama bir takım şartların zorluğundan dolayı da bizim Türk nakliyecimiz gidip Bulgaristan'da falan, Azerbaycan'da şirket kuruyor.
Evet.
Yabancı plakalarla taşıma yapıyor. Yurt dışındaki sıkıntılara bir de çare bulunmak adına.
Doğru. Doğru. Doğru.
Yani bizim kendi potansiyelimiz belki öyle ya da böyle yurt dışına kayıyor.
Doğru.
Yani o gelir, lojistiğin sağlayacağı gelir potansiyeli maalesef değil mi?
Yani tabii. Olduğu gibi dışarı gidiyor.
Dışarıya gidiyor. Siz ne dersiniz bu konuda?
Doğru. Doğru.
Ne yapılması gerekiyor?
O da şundan dolayı efendim, dediğiniz gibi Bulgaristan'da, Azerbaycan'da, Türkiye dışındaki yerlerde firma kuran arkadaşlar da vergi derdinden, yani Türkiye'de vergiler de çok ağır malum biliyorsunuz. Yani adam kazandığının %60-70'ini vergiye vermek yerine gidiyor Bulgaristan'da bir şirket kuruyor. Onlar 5 yıllık Sübvansiyon sağlıyorlar. Herhangi bir vergi ödenmiyor. 5 yıl boyunca vergi ödememek demek çok büyük bir kazanç demek. Yani büyük bir firmanın en az 50-60 lira alması demek. Bundan dolayı çoğu firma dediğiniz gibi kaydırıyorlar. Dışarı doğru kayıtlar kayıyor.
Evet. Peki vergi konusuna gelince vergi yükümüz nedir?
Evet.
Yani nakliyeci olarak bu işi yapan firma ya da kişiler olarak. Ben mesela bana en garip gelen bir şey söyleyeyim. Nakliye işinin dışında o araçları da bir şekilde işte alıp bu işi yapıyorsunuz ve o araçların ne kadar pahalı olduğunu hepimiz biliyoruz, sıfır araçların.
Hı hı. Evet. Tabii. Tabii. Tabii.
Ya ÖTV diye bir vergi ödeniyor. Ben bunu hiç baştan beri anlayamadım. Özel tüketim vergisi, lüks tüketime göre ayarlanmış bir vergi türüdür bu.
Evet.
Özel tüketim vergisi.
Hı hı.
Mesela kamyon alacaksınız, bununla para kazanacaksınız. Tamamıyla işle alakalı ticari bir olay olarak kullanacaksınız ve ÖTV ödüyorsunuz. Mesela bu bana çok garip gelmiştir.
Evet. Şimdi ben o ÖTV dediğiniz vergiye rahmetli Adnan Kahveci zamanında çıkarılmıştı. O zamanlar rakamları düşüktü. Yani o şeyleri, yüzdeleri çok düşüktü. Ciddi şekilde darbe vurmuyordu piyasaya. Fakat ÖTV gittikçe arttıkça özellikle araç fiyatlarında, bakın şimdi şöyle diyeyim, Türk halkı, Türk vatandaşı, siz ya da ben bir tane araba aldığınızda atıyorum 400 şu anda normal bilinebilecek vasat bir araba 400 milyardan başlıyor. Aşağısı yok. 400 milyar aldığınız bir arabanın 127 milyar, 128 milyar civarında bir fabrika çıkışı var. Bunun üstüne %100 ÖTV biniyor, %18 KDV biniyor.
Evet.
Bir de buna bayi karını eklediğinizde oluyor 400 küsür lira.
Aynen.
400 yok zaten, 440'ları, 450'leri, 480'leri buluyor. En basit araç. Bu ÖTV'den kaynaklı tamamen. Bir kere bu kesinlikle yanlış. Ama şimdi bizim devletimizin de şu anda hani bütün gelir kaynakları kesildiği için, bütün her şeyimiz satıldığı için fabrikalar, köprüler, yollar her taraf satıldı. Gelir yok. Mecburen vatandaşın sırtına binmek zorunda, gelir elde etmek zorunda. Çünkü ayın 1'i dedi mi, ayın 15 dedi mi memura, işçiye para ödenecek. Ve emin olun ben 3 yıl önce emekli olduğumda SSK'ya gidip oradaki memurla konuştuğumda dedim ki ya çok az veriyorsunuz. O zaman 903 lira aldım, ben emekli oldum. <laughs> 903 lira emekli maaşı, dedim ki ya nedir bu kardeşim, dalga mı geçiyorsunuz vatandaşla? Ben yaklaşık 7.000 iş günü prim ödemişim. Efendim 40 yıldır bu işin içinde veya işte 37 yıldır bu işin içinde, o zaman 37 yıldır bu işin içindeyim. 900 lira nedir ki? Yani bana o zamanki parayla 2900 verseniz, 3900 verseniz ne yazardık? Adam diyor ki Hasan Bey dedi, bakın siz firma sahibisiniz, ne güzel emekli oluyorsunuz. Ben dedi memurum. Benim bu ay maaş alacağım kesin değil dedi. Devletin öyle bir sıkışık durumu var ki dedi. Ayın 31'inde kasamız tam takır, ayın 1'inde gelen şeylerle, vergilerle dedi karşılayabiliyorsak karşılıyoruz, biz maaş alıyoruz. Siz de emekli maaşı alacaksınız. Yoksa dedi yani bu gelirler olmasa kimse maaş da alamaz dedi.
Şimdi ayın dikkat edin, her mazot zammı, benzin zammı, gaz zammı ayın 1'iyle 15'ine doğru sıkışıyor. Niye? İşte bu ödemelerden dolayı. Devlet ödemeyi tamamen vatandaş sırtına binmiş vaziyette. Aldığı vergilerle ne kanunlar çıktı, siz de bilirsiniz bunu. Benzinciler mesela yasası var. Yaklaşık 10 yıl önce çıkmıştı bu. Benzinciler depolarındaki eskiden zam geldiği zaman adam bayram ediyordu. Aman ne güzel, yanında 10 bin ton şeyim var, mazotum var, para kazanacağım diye. Fakat şimdi öyle değil. Her zam geldiğinde benzinci akşam 12'den, genelde 12'de zamı yaparlar. Sabah 6.30'a kadar, 6.30'a kadar deposunda kaç litre benzin, mazot, gaz ne varsa onu devlete bildirmek ve aradaki farkı yatırmak zorunda. Bunu kimse bilmiyor mesela.
Evet.
Bu da bu sektöre tamamen bir darbe oluyor yani. Çünkü adamlar zaten %3'le %5'le para kazanıyorlar. Bir de bu şekilde farklı yatırdıkları zaman bir gecede atıyorum adamın 5000 ton mazotu varsa onun parasını olduğu gibi yatırmak zorunda kalıyor devlet.
Evet.
Yani bundan dolayı da piyasa bayağı sıkıntıda.
Aslında devlet umut bağladığı sektörleri en azından desteklemesi lazım. Lojistik de buna geliyor.
Maalesef, maalesef evet.
Her şey lojistiğe bağlı ama sizin anlattığınız, söylediğiniz ve çizdiğiniz manzara da gerçekten çok vahim.
Tabii.
Ne olacak peki?
Gerçekler bunlar efendim. Gerçek. Vallahi olacak bir şey yok. Tarım sektöründe rezil ettiler bu şekilde. Tarımda her şeyi mazot. Traktörünü kullanıyor, mazot, kamyonunu kullanıyor da mazot. Biçer düver giriyor tarlaya mazot. Bu yüksek olduğu için kesinlikle tarım da para kazanmıyor. Ne buğdaydan, ne arpadan, ne sebzeden kimse para kazanmıyor. Zaten çıkış fiyatları düşük. Devletin açıkladığı fiyatlar tamamen düşük. Buğday fiyatı açıklıyor. Bu ya da benim mısır fiyatı açıklıyor. Gayet düşük. Ha, ne yapıyorlar? Dışarıdan 3 kuruş ithal ediyorlar. Bunun da üstüne şeyler biniyor. Diğer gelirler biniyor.
Aynen. Peki şeyi sorayım size Hasan Bey.
Evet.
Hangi vergiler ÖTV'nin dışında, motorlu taşıtlar vergisi bile alınıyor. Ayrıca gelir vergisi de ödüyor.
Evet.
Tüm vergiler ödüyor nakliyeci.
Evet.
Yani hangileri doğrudur, hangileri yanlıştır, orantılar açısından ne dersiniz?
Yani KDV bir kere çok yüksek efendim. Yani bu bakın şimdi yeni gündemde olan şeyi söyleyeyim. Şu anda KDV gıdada %1 ama nakliye sektöründe hala %18, artı bunun üstüne bir de bu şekilde KDV bile çok yüksek. Bunun yanında dediğim gibi ilk araç alımındaki ÖTV, mazottaki ÖTV. Bakın mazotun çıkış fiyatı, rafine çıkış fiyatı şu anda 1980 kuruş. 1980 kuruşa çıkan mazot 2 lira desek şu anda 15,5'a kullanıyoruz. Yani bunun kalan %90'ı vergi zaten.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Yani bunun için %3, %5 civarında bir bayi karı çıkıyor, kalanı vergi.
Gerçekten. Evet.
Ve her aktarmada da ÖTV KDV biniyor üstüne.
Yani vergi...
Her devrede işte toptancı alıyor, bayiye satıyor, bayi alıyor, vatandaş satıyor. Her aktarmada KDV ve ÖTV tekrar biniyor üstüne maalesef.
Aynen. Hasan Bey, o zaman ne diyelim yani, Allah yardımcımız olsun o zaman.
Evet. İnsanlarla dalga geçer gibi %1'lik, %2'lik indirimler yapıyorlar, kaldırımlar yapıyorlar. Siz bir şey %130, %40 zam yapın, ondan sonra %1, %2 düşürün. Bu çok şey değil, etik değil yani ama maalesef çekiyoruz, yapacak bir şey yok. Elbet çözüm günü gelecek. Gerekli çözümleri yapacağız. <laughs> Yani.
Hasan Beyciğim çok teşekkür ediyorum. Sektörün sorunlarını bir kere daha altını çizdiniz. Umut ediyorum ki başımızdaki büyükler de biraz daha farklı pencereden olaylara bakarlar. Bu ülke hepimizin, bu gelecek hepimizin.
Evet.
Biraz daha bu hassasiyeti hepimiz içimizde hissederiz.
Çok teşekkür ederim efendim. Bu ilginizden dolayı çok teşekkür ederim. Ne zamandır konuşma istediklerimi bana olanak sağladınız, konuştum. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Size iyi çalışmalar diliyorum efendim.
Başarılar, iyi çalışmalar efendim.